İman ve şirkten çok bahsettiğinizi söylediniz. Ben ilk defa geldiğim için şirki az çok biliyoruz da. İman ne demektir? Yani bunu yaşamakla mı anlayacağım?
Evet.
Yoksa şu an biraz değinirseniz.
Evet.
Teşekkür ederim.
Eğer imanın ne olduğunu anlamazsak, hiçbir zaman iman etmemiz mümkün olmaz. Önce imanı anlamak lazım. İmanın bir tarifi vardır. Evet, herkes kendine göre bir tarif yapabilir. Alimlerimiz bir tarif yapmıştır. İman, imanın şartlarını söylemişlerdir. Amentü'yü söylemişlerdir. Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, hayrın ve şerrin Allah'tan olduğuna iman etmektir demişlerdir. İnanmaktır demişlerdir. Önce bu yanlıştı. Bu amentü yanlış bir amentü bir kere. Kaç tane ayet varsa senin o kadarın bütün ayetlere inanman lazım bir kere. İnanman yetmiyor. Allah imanı anlatıyor. Mesela eğer biri konuşuyorsa sözlerinin çelişmemesi gerekir. Mesela hepimiz bu hadisi duymuşuz. Resulullah Efendimiz buyuruyor, sizden biri Allah ve Resulünü her şeyden çok sevmedikçe iman etmiş olmazsınız. Orada bir kelime böyle sıkıştırıyorlar. Kendileri sıkıştırıyor. Böyle bir kelime yok. Gerçek manada iman etmiş olmaz diyor. Yani gerçek manada imanla sahte manada iman mı vardır? Bu durumda iman neymiş? Allah ve Resulünü her şeyden çok sevmekmiş. Hazreti Ömer soruyor, ya Resulullah kendi canımızdan da mı çok sevmemiz lazım? Evet buyurdu. Kendi canınızdan da çok sevmedikçe iman etmiş olmazsınız. İman neymiş? İman, Allah'a iman, Allah'ı her şeyden çok, canından çok sevmekmiş. Peygambere iman, peygamberi her şeyden çok sevip canından çok sevmekmiş. Eğer sen ben peygamberi canımdan çok seviyorum diyorsan, senin bu durumda peygambere canını feda etmen gerekiyor. Can demek sadece ölmek demek değildir. Hayatını Allah yolunda, Resulü yolunda harcaman gerekiyor ki Allah'a ve Resulüne iman etmiş olasın. Kur'an'a iman da öyledir. Eğer sen Kur'an'a iman ettinse bu durumda senin hayatını Kur'an'ın yolunda harcaman gerekiyor. Öğrenme yolunda, öğretme yolunda, yaşama yolunda harcaman gerekiyor. Amel etme yolunda yaşaman gerekiyor. Evet, ne buyurdu ayet-i kerimede? Eğer siz dininizden dönerseniz Allah sizin yerinize bir kavim getirir ki onlar Allah'ı sever, Allah da onları sever. Allah'ı sevmekten dönmek, dininden dönmek demektir.
Aynı şekilde yine buyuruyor ayet-i kerimede, insanlardan öylesi var ki Allah'ı sever gibi başkalarını severler. Oysa ki müminlerin Allah'a olan muhabbetleri çok şiddetlidir. Demek müminlerin hali neymiş? İman edenlerin hali, Allah'a olan muhabbetleri çok şiddetli. Herhangi bir şeyi, herhangi birini Allah'ı sever gibi sevmiyor o. Onun muhabbeti Allah'a karşı çok şiddetlidir. Mümin. Eğer biri Allah'ı seviyorsa, onun sevgisini kazanmak için bütün varlığını sarf eder. Hayatını sarf eder. En çok neyi seviyorsan onun peşinden koşarsın, onu istersin. Sorunumuz burada zaten. Dünyayı seviyoruz, dünyanın peşinden koşuyoruz, biz Allah'a iman etmişiz diyoruz. Yok. Senin iman ettiğin dünyadır. Senin sevdiğin dünyadır, senin taptığın dünyadır. Evet, iman, Allah ve Resulünü her şeyden çok, canından çok sevmektir. Malını, canını onun yolunda feda etmektir, feda edebilmektir. Ahirete iman, ahireti dünyaya tercih etmektir. Ahireti dünyaya tercih etmedikçe, ahireti kazanması mümkün değildir birinin. Ne buyuruyordu ayet-i kerimede? İnsanlardan öylesi var ki, Rabbim bana dünyada ver derler. Onların ahiretten nasibi yoktur. Allah'tan istiyor. Dünyayı ahirete tercih ettiği için Allah onun ahiretten nasibi yoktur dedi. Senin ahireti kazanabilmen için ahiretin senin için dünyanın önünde olması gerekir. Üzerinde olması gerekir. Hayatını dünyaya göre değil, ahirete göre yaşaman lazım ki ahireti tercih etmiş olasın ki kazanabilesin. Bakıyoruz, dünyayı mı tercih etmişiz, ahireti mi? Allah'ı mı tercih ediyoruz, başkalarını mı? Resulünün örnekliğini, hayatını mı tercih ediyoruz, yoksa başkalarını mı? Evet. Yeterli oldu mu?